Büyük Hadron Çarpıştırıcısı, değil mi? Öyle biliyoruz. CERN'ü ifşa ediyor. E, şimdi de kendisinden haber alınamıyor. Furkan Dölek adı. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde sır oldu. Adana'nın Kozan ilçesinden çıkıyor. CERN'ün Fermilab gibi dünyanın en prestijli bilim merkezlerinde görev alıyor ee, sevgili Furkan Bey. Amerika Birleşik Devletleri'nde gözaltına alınıyor ve ondan sonra kayboluyor. Hayatından endişe edilmekte. Dölek şöyle bir adam, yani CERN'de ve A B D Fermilab'da çalıştı. beş yüzden fazla makalesi yayınlandı. beş yüzden fazla makalesi yayınlandı. Araştırmaları yirmi binden fazla atıf aldı. Yani başka araştırmalara da konu oldu. Ee, iddiaya göre, iddia tabii çünkü kendisi yok ortada. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nde veri uzmanı olarak çalıştığı laboratuvarda güvenlik açıklarını ve radyasyona maruz kalma gibi usulsüzlükleri rapor etti. Bunun üzerine baskılara maruz kaldı ve görevinden uzaklaştırıldı. iki bin yirmi dörtte e, Fermilab yerleşkesinde e, izinsiz giriş gerekçesiyle tutuklandı. Vizesi iptal edildi. Akademik kariyeri de kesintiye uğradı. Burada yanlış bir şeyler var diyor ve sonra yanlış bir şeyler başına geliyor.